İlk atışta geldi, evet. Evet, evet. Güzel bir. Oo. Sakarya Irmağı'nın üzerine geldik. Suyumuzun az bir akışı var. Oo, balık oynaması gördüm. İnşallah tutarız bugün. İyi seyirler dileğiyle. Evet arkadaşlar, avlak yerimize geldik. Saat 4:50. Bugün şu avlak yerimiz daha değişik bir avlak yeri. Burada inşallah balık istediğimiz gibi gelirse akşam üzeri ufak bir sürprizimiz olacak. Ben yine 3 metrelik kamışımı hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi ciğerimi de karton kutunun üstüne kestim. Böyle atacak gibi. Yanımıza bir elimizi silmek için bez alıyoruz. Bir tane ne olur ne olmaz benim 2 metrelik yedek oltam yanımda. Suyumu aldım çünkü gezerek avlanacağız. Araba burada sabit kalacak. İnşallah bugün sizlere güzel, değişik seyirler izletiriz umarım. Şimdiden iyi seyirler. Bize de rastgele. Uzun zamandır gelmiyorduk buralara. Her taraf Amazon ormanları gibi olmuş. Evet, evet, evet. Güzel. Güzel bir kepenez geldi, evet. Gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir kepenez.
Evet, geldi. Güzel vuruyor. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzel bir kepenez yine geldi. Evet, genelde boyutlar bu şekilde arkadaşlar. 22-23 santim falan işte bunlar. Bunlar da biliyorsunuz standart 20 santim. Evet, güzel bir kepenez. Hadi. Götürecek gibi. Kepenez daha. Hemen bunu salacağız. Biraz 15 santim falan. Gördüğünüz gibi. Bunu zarar vermeden suya iade edeceğiz. Hadi bakalım bir de gel. Evet, geldi. Evet. Balığımız daha geldi ama bu ufak biraz. Gördüğünüz gibi 15 santim falan. Bunu salacağız. Kepenez bu da. Bakın yara almıştı yan tarafında. Evet, hadi. Güzel vurdu. Evet, geldi. Evet, bir kepenez daha. Bakalım. Bir karış. 20 santim aslında şöyle. Bunu salacağım. Biraz daha büyüğü gelsin.
Evet arkadaşlar, at çekle ilk kepenezimi aldım. Boyutu gayet iyi. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar merhaba. Geleli yaklaşık bir 2 saat oldu işte, avlandık biraz. 4 tane balık aldık. Birkaç tane salımını yaptık yine. Şimdi karnımızı doyurduktan sonra inşallah akşam üzeri, bu meranın özelliği demiştim size. Bir balık saldırması oluyor. Onu çekebilirsek hep beraber sizlere izleteceğiz. Gördüğünüz gibi müthiş bir ortam yine. Götürüyor. Ulan burada şeye takıldı ya. Köprüye.
Çek çek çek.
Yemek arası bir tane daha aldık. Kepenez yine. Bunu da suya iade edeceğiz. Biz karnımızı doyurduk. Bundan sonrakiler suya. Kiloluk çıkarsa üzere onları alırım. Yoksa diğerleri suya. Saat 8'e 20 geçiyor şu anda. Tam balık saati geldi bakalım. Şansımıza ne çıkacak? Deneyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Ciğerimizi taktık. Ya Allah ya bismillah. Geldi evet. İlk atışta geldi evet. Evet, evet. Güzel bir. Oo, harika bir kepenez. Oo, arkadaşlar. Kiloluk ve üzerini bırakmayacağım dedim ama bu kiloluk yok. Yarım kilo üstü. Oo, yutmuş. Dur dur dur. Çıktı. Evet. Vay. Evet arkadaşlar. Demiştim size. Akşam saati güzel balık geliyor diye. Evet görüyorsunuz. Çok güzel bir balık ama bakın. Balıklarda hep yara var. Bunlar ya tırıvırı atanlar var ya ağ atanlar. Oradan galiba. Bakın. Harika bir kepenez. Bunu suya iadesini yapacağız. Evet. Çok güzel bir kepenez. Evet. Evet gitti. Ezanı okunuyor. Tam bu saatlerde balık saldırışa geçiyor burada. Evet vurdu.
Evet. Yine bir kepenez geldi. Gördüğünüz gibi. Yine güzel bir kepenez. Bunu da suya iadesini yapacağız. Zarar vermeden çıkarıyoruz. Bir dakika. Dur. Evet, suya iadesini yapıyoruz. Arkadaşlar yine bir avımızın sonuna geldik. Yemekten sonra saat 8:20 gibi ilk atışımda güzel bir kepenez aldım. Yaklaşık 600 gramdı. Başlamadan önce de demiştim zaten. Kiloluk ve üzeri olursa alacağım, salacağım diye onu saldım. Peşinden yine iyi bir kepenez tuttum ama akşam tam hava kararında istediğim gibi balık saldırmadı. Herhalde mevsim biraz erken. Bir de sinekler bastırdı. Yine güzel av oldu. 5-6-7 saat içinde geldik. Güzel doğa ortamında. Temiz havamızı, bol gıdamızı aldık. Daha iyi avlar sizlerin olsun. Hepinize rastgele.